Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler akşama bir mezatımız var. Şimdi şöyle bir şey yapalım dedik. Ee, bir tanıtım yapalım dedik abi. Şimdi şu beyaz erkeğimiz. Vallahi abi ee, bu bizim Alper Sonay'ın erkek. Bozkirli ya anne ya baba, öbür tarafı da beyaz perçem diye biliyorum ben. Yani bozkirli, bozkirlilerden şu kuş abi. Ee, ya da ben bunu içeri alayım. Şu erkeğe ben kendime getirdim. Bir tane daha erkek getirdim. Hep dişi ya abi kuşlar. Bir tane daha erkek getirdim. Şöyle koca kafalı, çekiç kafalı, yeşil gözlü erkeklerden bahsediyorum abi. Bilmem anlatabiliyor mu? Bundan bir tane daha var. Onu da göstereyim ben size. Bunları da bir içeri alayım. Şöyle bir diğer kuşlarımızı da bir tanıtayım. Ee, öyle yapalım abi. Abi şu erkek. Abi şey alınmıyor ki. Heh. Şu erkek abi. Şimdi bunun bacısı var. Ee, boz benekli. Bunun bacısını da getirecek abi Alper akşam. Öyle söyleyeyim. Bir de şöyle söyleyeyim. Alper'in oradan bunun bacısını getireceğiz. Boz benekli. Ee, iki tane, üç tane de beyaz perçem getireceğiz abi. Allah var. Alper e, tarla sürüyor. Öyle söyleyeyim abi. O bir tarafta, ben bir taraftayım. Öyle video çekmeye falan da bir vaktimiz yok. Bu kuşun bacısı gelecek. Üç tane de beyaz perçem çıkaracağız Alper'in oradan. Abiler şimdi bakın. Şöyle. Ben kendime bir yerden kuşlar aldım. Ben size öyle söyleyeyim abi. Şunu da gösterivereyim şöyle. Göz renklerine, kaka temizliklerine falan bir bakın abi. Ee, şöyle ben yakınlaştırıvereyim size. Bunların ikisi de erkek. Benim erkek eksikliğim var. Şöyle çekiç kafalı, gri gözlü. Şöyle erkeklerden isterseniz ben size akşam bu çıkaracağım kuşların izahlarını yapacağım abi. Bunların ikisi aynı kan. Zaten kakalarından, şunlarından, bunlarından belli. Yaşları da var. Çekiç kafalı. Kızdırırsanız size kafa atabilirler yani abi, öyle söyleyeyim. Şimdi bunların bir tanesini verelim. Bir tanesi bende kalsın abi. Bir bakın hangisini istiyorsanız fark etmiyor benim için. İkisi de aynı kan zaten. İyi de kuş. Çok eski kuşlar. Bunları çıkartacağız. Bunlara hiç el değmiyoruz.
Baksana. Neyse bunlar bir durum var. Abi şimdi beni dikkatli dinleyin. Ya bir dur ya. Şimdi arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ee, benim söylediğime ne kadar itimat edersiniz, ne kadar itimat etmezsiniz bilmiyorum ama ben edeceğinizi düşünüyorum. Bu dişi sekiz on tane yapıyordu ama yemin billah ediyorum ben size, sahibini de ararız abi. Canlı yayına da bağlattırırız. sekiz on tane yapılıyordu. Yapıyordu bu dişi ama metrede sınır yoktu. Bak ben size söylüyorum. Canlı canlı e, sahibini de ararım. Canlı yayında ararım, söylettiririm. O da bizim iyi bir kardeşimiz. Bu kuş satılmıştı bir kardeşimize. Erkek diye satılmıştı. Kuş dişi çıktı, bebeyken verildiydi. Şu beyazdan bahsediyorum. Abi dumanlı kirli takkalı, ee, ona bir şey yani onun ona ne diyeyim? Şöyle diyeyim. Kalbur üstü kuşun kinki, çok atımlı mesafeli kuşlar çıkıyor. Ama kime ait olduğunu söyleyemeyelim. Bir abimizden bir kardeşimize geçmişti. Kuşların da ücretlerini verdim. Bana geçti. Ben öyle söyleyeyim. Ee, bu iki kuş da kink abi. Öyle diyeyim yani. Ha ben size tek bir şey söylüyorum. Tek erkeğin hakkı elli bin liradan fazla. Bak ister itimat edin ister etmeyin. Bunları çıkartacağım. Bunlarda da ciddi anlamda atımlı mesafeli kuşlar abi. Bu kuşlar abi. Şimdi beni izleyenler vardır. Ulan Sincan'dan falan ne, anlıyorlardır onlar yani. Bu beyazda dediğim gibi ismini de söyleriz. Sıkıntı yok. Bir kardeşim uçurdu. Canlı yayında bağlanabiliriz. Kuş erkek diye sahiplendirildiydi. Kuş dişi çıktı. Zaten kendi de diyor kuşun dişi olduğunu bilseydim vermezdim diyor. Öyle. Evet abi. Şimdi abi şöyle size beyazlar çıkartacağım. Şimdi uzun uzun tanıtımda öyle pek şey yapmayın. Ne oldu da birbirinizi yiyorsunuz oğlum. Size iyi beyazlar çıkartacağım abi. İyi beyazlar çıkartacağım. Yine bir Volkanca bir mezat yapacağız. Var devamları. Bunları bir kaldırayım. Akşam sohbet edelim. Bunlar birbirini öldürecek. Ver bakayım babam sen. Bunları da alalım. Öbür kuşları geri kümese götürelim.
Şuna bir bakın. Uçurun. La bir bakın abi. Ben size öyle söyleyeyim yani. Kuş sette kayboldu. Kızım geldi mi? Rüzgar götürdü sette de abi. Yavrular hep başlıyor. Ona bakıyorum bu arada. Abi şimdi bir de şöyle söyleyeyim. Ee, size çok eski bozlar çıkartacağım abi. Çok eski. Size çok eski bozlar çıkartacağım. Tam altı tane onlardan. Bunlardan altı tane abi. Bunlardan iki tane daha var. Çok eski ırk kırılmamış. Size orijinal boz çıkartacağım abi. Hemen hemen e, şöyle söyleyeyim. Dişilerin hepsinde tek bıyık var abi. Bunlardan iki tane daha var. Şöyle göstereyim. Morluklarına şunlarına falan bir bakın. Evet abi. Durmuyorlar. Zaten bu kuşlara da çok öyle yani çok insan gören de kuşlar değil. Evet abi şöyle yapalım. Ee, akşamleyin saat dokuz buçukta bir mezatımız var. Bunları da çıkartayım abi, göstereyim de. Beyazlardan. Bunlar da beyazların ekelerinden. Abi bu beyazları falan çıkaracağım. Gerekli izahları ben yapacağım. Abi saat dokuz otuzda Allah'a emanet, görüşmek üzere diyorum. Abi Ramazan'dan dolayı bazen yetiştiremiyoruz. Ben de yeni geldim vallahi daha bahçeye. Aa, Allah var. Ee, bir bakın şöyle de. Yani bugün de yapmayacaktım. Allah var mezat. Bu kuşlar da ben aldım ama Allah var yine de açmayacaktım yani, öyle söyleyeyim. Evet abi akşam saat dokuz otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi. Eski fitilli beyazlar abi, bak üstleri kıvır kıvır kuşların. Ben gerekli izahlar yapacağım zaten. Allah'a emanet abi. Hoşça kalın.